Herkese merhaba arkadaşlar. Anka Games kanalına hoş geldiniz. Cem arkadaşımla birlikte ikili düelloya girdik. Rakibimiz biraz güçlü mü Cem? Tam göremedim ama güçlü gibiydi değil mi?
Güçlü gibi. Ronaldo kadroya bakıyorum.
Ronaldo'ları var. Evet.
Hiç dayanamaz gibi abi be.
Değil mi? Ben de öyle gördüm ama hemen hemen kafaya kafaya denk gibi sanki ya.
Ya yaşayarak göreceğiz.
Ben niye başlayamıyorum?
Ben de abi.
Tamam. Evet, güzel. O hoca faul. Hoca faul ya.
Ah be.
Faul çaktı ayağıma.
Aynen abi.
Sen vuracaksın.
Veriyorum. Pas veriyorum.
Bak adamı... Ah, ah, öndeki adama gelsin. Arkaya. Heh.
Ah şey oldu. Ben de.
Al onu. Çok iyi be. Lan offside. Offside ya.
Yok be abi.
Offside, offside.
Emin misin?
Değil mi? Offside ya. Offside ya.
Aa, vallahi görmedim.
Ulan Galatasaray'ın golü gibi oldu biliyor musun?
Olsun.
Adama kızdım ya bugün.
Evet.
<laughs> Adama kızdım anasını satayım.
Yok abi ya.
O Halil attı ya. Heh, sen de. Hemen geri.
Kalede.
Tamam. Sakin. Hemen buradan başlatıyorum. Sakin. Kenarlara kenarlara. Heh. Kaçırdım seni.
Onu atmamıştım bu arada.
Çok iyi. Ronaldo çek kenara. Ulan nereye vurdun be?
Oraya vurdum be.
Oğlum nereye vurdun ya? Aa, kaleci kurtarmış.
Ya. Kaleci kurtardı.
Aha. Ön direğe, ön direğe oyna. Ön direğe.
Kesiyorum abi ön direğe mi?
Aha, ön direğe kaçıracağım adamı şuraya. Heh. At. Sektireceğim arkaya. Teh, gelmedi be. Oo, fena açık verdik.
Sıkıntı yok abi.
Birden de alma. Heh. Ulan bana niye geçti bir?
Baksana abi.
Bir anda bana geçti ya. Kaçırdım. Ronaldinho, ah, oh, Ronaldinho offside değildi de.
Ah. Abi Ronaldinho da Galatasaray'a yakıştı be.
Yakıştı değil mi? Teh, alamadık be.
Ya.
Ulan ne yapıyorsun be? Aşağıdayım. Heh. Çok iyi. Sen gir aşağı. Hadi be.
Vur. Bak baksana.
Vur onu. Ulan! <laughs>
<laughs> Oğlum kaleciye bak.
Vay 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 vay. Ön direk gene.
Ön direk mi yine abi?
Aha, geliyorum ben ön direğe. Sen at.
Şura mı?
Heh. Ulan çık, yapıştı adam ya.
Gol.
Heh, arkada. Tüh be, çok gitmedi. O salağa bak.
Güzel güzel.
Oğlum adamı yapıştı bırakmıyor ya.
Lan ne alaka, seri kullanıyor.
Hadi at.
Tamam abi şey
At oraya. Ne yapıyorsun oğlum?
çıkıyor ya, bir dakika dur.
Sen at, fark etmez. Ben o attığın yere koşacağım, görüyorum.
Tamam hadi. Sen de. Oy.
Hemen girdik.
Bırak abi.
Kaçırdım seni. Git ona, gider. Kenara. Ulan yapma onu.
Ya pardon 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 pardon.
O. Hemen yetişiyorlar.
Aynen abi. Hatam telafi edeceğim şimdi abi.
Hoca.
Oo.
Vermedi faul ya. Offside, offside.
Hep bize mi olacak abi?
Ya.
Yukarıya pas verdim abi.
Tamam. Kaçıyorum. Güzel. Bir daha. Heh, bir daha. Ulan.
Geçmedi vallahi abi ya.
Gelse iyiydi be.
Ben de.
Aha.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi.
Lan aç.
Yapma!
Adamı tutuyordum, adam kaçtı be. Saçma sapan gol yedik ya.
Güzel güzel. Abi oynayamayız adamlar bir geldi gol oldu ya.
Vallahi ya, bir tane geldiler gol attılar ya.
Kaç abi? Aa, dur tam baş.
Ah be.
Oh! Geç gördün ama olsun olsun.
Teh.
Bu taraftan alırız abi.
Ya. İyiyiz de işte.
Yok be abi hiç oynayamıyorlar ya. Sağ attım.
Tamam.
Ya.
Çok iyi.
Çok iyi.
Ben de, ben de, ben de.
Aa abi.
Vur lan. Oğlum vursa.
Vurmadı ya. Vallahi vurmadı. Alırım ben onu, bırak sen abi.
Hadi be. Oha. Açtım.
Yukarı vermedi. Vallahi yukarı vermedi.
Öbür tarafı. Heh. Ah, çok kalabalıklaşıyor ya. Oha.
Oy.
Şans eseri çarptı biliyor musun?
Vallahi.
Heh. Ah, offside'tı bili.
Ah be oğlum.
Tam diyecektim devam etti ya. Dedim offside değil herhalde.
Şaşırdım vallahi ben de.
Kalede o. Uzun. Ne oldu, offside mi ya? Ne kadar offside'da kalıyor ya.
Abi harbiden he. Kere Bey teşekkür ederiz.
Hadi. Onu atma. Heh. Ya çok basıyorlar ya. Defansları iyi.
Alacağız abi. Ya beni tuttu gördün mü?
Alırız oğlum. Kemik kıran Kadriye var burada.
Has. Helalim var abi.
Uzun. Teh.
Bize ne diyor abi gördün mü?
Bir gol atamadık ya.
Vallahi ya niye böyle oldu? <clears throat>
Defansları iyi acı.
Şimdi görür onlar. Lan lan lan.
Oy, oy tut lan. Uy, ulan nereden gol dedim ha.
Sen de abi tek.
Hemen.
Offside abi.
Ah, anladım. Çektim onu zaten.
Kaç kaç.
Aslan abi.
Offside vallahi offside diye atmadım.
Dolaştık orada ya.
Ya bırak be arkadaşım.
Ne oldu? Ya o top bize
Faul yaptı abi ya. Sana verdim değil mi?
aşağıda aşağıda. Ulan çık. Heh. Aa, nasıl gelmedi be? Nasıl gelmedi ya? Heh.
Aşağıda.
Top göstermiyoruz adamlara. Heh.
Orta keseceğim.
İçeri sert. İki kez D ile bas. Oy! Oğlum ne yaptı lan o? Vay şansına be.
Allah bu. Aşağı oynayabilirsin hemen.
Hı. Ama bitti maç ya.
Hmm.
Bir daha. Ay anasını be.
Gelmedi ya. Lan ah oynayan biziz ya.
Vallahi bile top göstermedik.
Söylüyorum, oynayan biziz.
Olsun, ne yapalım.
Ama bir atakları vardı güzel abi.
Evet, evet. Olsun.
Şuna bak.
Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maça artık daha iyi olacağız.
O iyi.